Lastik çeşitleri, kaç tane lastiklerimiz var? Hava şartlarına göre, mevsime göre kullandığımız mevsimlik lastiklerimiz. Lastikler nelerden etkilenir? Yani hiç kullanmadığımız zaman da lastik eskir mi? Evet, eskiyebilir. Her lastiğin bir ebatı vardır. 15, 16, 17, 18, 19, 20 diye gider bu lastik ebatları. Hava basıncı bastığımız zaman bunlar da sürtünmeden dolayı, evet, hem zıplamadan dolayı, kaldırıma sürtmeden dolayı yarılmalar oluşuyor.
Araba kendiliğinden zıplar gider.
Bunlara da çok dikkat edeceğiz. Şimdi yüzey çatlağı dedik. Şu lastiğin diş buradaki lastik ise tamamıyla halk diliyle kabaklaşmış bir lastik. Yani yasal sınırın daha da çok altında.
Araba bakım kursumuz sadece kadınlara yönelik olarak 2016 yılından beri devam ediyor. Bu yıl farklı olarak ilçelerde yapmak istedik gelen talep üzerine ve ilk talep İnönü ilçemizden geldi. Burada 8 tane kadın kursiyerimiz kursa katıldı ve motor bakımı, silecek değiştirme, yağ ve su bakımı, lastik değiştirme gibi konularda eğitim aldılar. Bu hizmetimiz de ilçelerde gene kadınlara yönelik devam edecek. Gelen kursiyerler traktör ve otomobili kullanan kadınlar. Fakat bu konuda erkeklerden ya da sanayiden ricacı olmak istemiyorlar. Bu bakımları kendileri yapmak istiyorlar. O yüzden böyle cesaretli ve bu alanda kendini geliştirmek isteyen motive kadınlarla bu yola çıktık.
Kaldırdık. Yani şu anda gördüğümüz santigrat derecesi -10'a kadar. Hava koşulları İnönü'nde neydi? -10, 20'lere kadar vardığında buna antifriz ekleyerek,
20. 20'ye, 20'nin üstüne. Tamam şimdi. Tamam. Şu aradaki şey de oldu.
evet, şu çizgiyi gördük. Minimum ve maksimum çizgisi var.
Evet. Patlamasın diye bu antifrizli soğutma suyu.
Antifriz su. 2016 yılından itibaren bu bayanlara araç bakım kursunu icra ediyoruz. Yaklaşık da 86 ya da 90 kadınımıza ulaştık. Motor bakımı, yağ bakımı, silecek, lastik bakımları, aynı zamanda araçların elektrik aksam bakımları var. Bunlara bakıyoruz. Teorik ve uygulama olarak ders veriyoruz şu anda. Bu lastikler neyle? İşte kolonyalı bezlerle, ıslak mendillerle silmiyorduk.
Sade suyla.
Sadece suyla temizliyorduk.
Saf suyla.
Burada tırnakları var. Tırnaklarına bastırıp çıkartıyoruz. Yenisini monte ediyoruz.
Arabası abla.
Bir tur attırdıktan sonra aracı krikoyla yukarıya doğru kaldırıyoruz. Sonra bilyonları açıp lastiği söküyoruz.
Yani uygulamada şu anda erkek sürücülere göre daha istekliler ve daha şu anda kaliteli bir şekilde bakım yapıyorlar. Bunları gördük. Daha önceki yıllarda biz tabii yazılı sınav da yaptık kursiyerlerimizi. %70'in üzerinde başarı vardı ve bu bize mutluluk veriyor tabii ki de. En çok zorlandıkları konu tabii lastik değiştirme oluyor. Tabii bijonları açmakta zorlanıyorlar ama işin nasıl yapıldığını öğreniyorlar, işleyişini öğreniyorlar. Tabii kurslarda da tabii bayanlarımız değiştiriyor lastiklerini, bu şekilde öğrenmiş oluyorlar. Yine aynı şekilde lastikler, bunlar da dış görünümü zaten dışarıdan ölçmeye gerek yok, göz kararı bakabiliyorsunuz. Orada herhalde sola yöne takmışlar. Genelde sağ arka taraf. Yani genelde sağ arka tarafa takıyorlar.
Şerife teyzem talep etti. Dedi ki ben traktör kullanıyorum ve daha da öğrenmek istiyorum. Sonra sizler de talep ettiniz. Bizler istediğimiz için değil, siz istediğiniz için oldu. Bu çok önemli bir taraf bizim için. Şahsen Er Yılmaz aranızda.
Ay çocuğum haber vereyim de görsün, diploma aldım bak.
Ve hocam da bizi bu yaşta bıkmadan, usanmadan öğretti. Sizlere minnettarız. Daha bu kursiyerlerin devamını olmasını istiyoruz. Saygılar.
Teşekkür ederim. Doğaçlama oldu.
Bu traktör bakım kursuna özendim. Traktörümüz var, arabamız var. Ufak tefek şeyleri beyim kendisi yapıyor. Onun yanında ben de zaten öğrendim. Daha iyi öğrenmek için kursa katıldım, devam ettim. Bu belgeyi almaya hak kazandım. Bu belgeyi kursu bize getirip sunan Büyükşehir Belediye'mize çok teşekkür ederiz. Ve kursiyer arkadaşlarımla mutlu bir şekilde bu belgeyi almaya hak kazandık. Kursta motor yağlan değişimini, hava filtresini, lastik değişimlerini, işte soğukta sıcakta şanzımanları, lastiklerini hepsini öğrendik.
Yolda yalnız kalsanız bile kimseden ricacı olmadan gitmeye çalışacaksınız. Bravo, tebrikler. Buyurun.
Araba bakım kursuna işte ilk söylendiğinde heyecanlanmıştık, işte araba kullanıyorum ama sistemde nasıl ne olacağını bilmiyordum. Şimdi görerek en azından arabanın suyunu değiştirebilirim. Yağının azalıp azalmadığını bilebilirim. Araba işlerini eşlerimiz yapıyordu bu zamana kadar. Ama şimdi artık biz kendimiz az çok anlıyoruz, bakabiliriz.
38 senedir araba kullanıyorum. İstanbul'daydım. İstanbul'da kullandım. Büyükşehir'de. Hiç daha kazam yok. Çok şükür. Şimdiye kadar hiç anlamadım. Ama şimdi hocamızın sayesinde ilk olarak bir şeyler öğrendim.